Hepinize merhaba arkadaşlar, ben beybi, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta biliyorsunuz ki enteresan enteresan başarımlar var. Ve bugünkü oyun eklentimizde o başarımlarla enteresan bir yarışma hazırlamışlar. Bugün en kısa sürede en fazla başarımı kazanan arkadaşımıza tam tamına 1 TL. Şaka şaka, 1 TL değil de artık hediye mi diyelim, ödül mü diyelim, artık ona yorumlarda siz karar verirsiniz. Eğer daha fazla bu şekilde farklı challenge'ları da kanalda görmek isterseniz bu videoyu şöyle sağından bir 4000 like atmayı ve o güzel şahane fikirlerinizi yorumlarda bize belirtmeyi unutmayın. Lafı daha uzatmak istemiyorum. Hadi videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar meşhur köylerden bir tanesine geldik. Yalnız meşhur köyde bizim yapmamız gereken bir şey var Toksicim. Toksinin hiç umurunda değil ki. Onları kırmak değil, hiçbir şey kırmayacağım bak. Bugünkü challenge öyle bir şey değil. Unut onları, tamam mı? Sen bayağı unuttun herhalde. Konuşmayı da unuttun galiba Toksi.
Ha ney?
Şimdi kankacım senin yapman gereken ne biliyor musun? Gökyüzüne bakmak.
Bilmiyorum.
Şimdi Toksi yukarıya bakarken de ben de şöyle komutla başlatıyorum. Komutumuz bu. Şöyle yazıyorum. Neymiş? Abi Y5 diyor. Anlamadım ki, yükseklikten mi atla diyor. Ya da 5 blok yüksel diyor galiba.
İki tane hayvanı çiftleştir diyor.
Ha, seninki tavuk falan bulursan kolay. Ama benimki sanki bir tık daha kolay be Toksi. Şöyle bakalım, 5 blok diyor.
Biraz öyle gibi ama.
Şöyle 1, 2, 3, 4, 5.
Bilmiyorum.
Oğlum bu ne demek ki? Get to Y level 5. Oha! Y'yi 5. katı hallet diyor. Lan ben bunu nasıl yapayım 3 dakikada? Neyse dur deneyeceğiz.
Y'yi ben çok kötü durumdayım şu anda.
Oğlum sen nasıl kötü durumdasın?
Koşamıyorum.
Ha doğru. Acıkıyorsun değil mi Toksi? Doğru bak.
Şu an koşamıyorum. Ciddiyim, koşamıyorum.
Doğru. O zaman şöyle yapacağım. Birazcık mantıklı yaklaşmanın vakti geldi arkadaşlar. Ben bu ilk challenge'ı çok yapabileceğimi düşünmüyorum. O yüzden şurada ne var ne yok tüm saman balyalarını toplayacağım. Böylelikle de aha tavuk gel buraya falan diyor.
Tavuk gel buraya.
Baksanıza başlamış o.
Tavuk.
Şimdi ben direkt şuradan balyaları toplayayım. Balyaları toplayınca da zaten artık diğer bölümlerde daha rahat bir şekilde hareket ederiz gibime geliyor. Tavuk sen herhalde tavuk oluyorsun hala.
Tavuk gelmiyor ki. Tohum var elimde, gelmiyor.
Naz yapıyordur Naz. Oyun istiyordur o.
Aha bu geliyor mu? O bunların hiçbiri gelmiyor.
Oyun istiyordur oyun valla.
Bak. Tavuk. Bak beni dinle.
Vallahi kanka ben challenge'ı falan bıraktım, şu an taş eşyalar yapıyorum ciddiyle.
1 2. Aha yaptım galiba.
Yaptın mı?
Aha yaptım.
Aa, harbiden Toxi'den complete falan diyor. Valla benimki daha henüz bitmedi kanka.
Oo.
Benim henüz sürelerim devam ediyor. Ama şöyle bir sıkıntı var.
Yavrucuk burada.
Ben harbiden yapamazdım bunu. Kanka 5. katı in diyor bana ya. 90 blok bir anda nereden ineyim? Aslında inerdim biliyor musun? Ama en başta kazmam yoktu işte.
İnerdin inerdin de ben koşamıyorum şu an.
Kanka gel kardeş payı yapalım ya. Kıyamadım gel.
Dur, kardeş payı dur yapalım.
Toksi nerede kaldın? Yukarıda mısın? Ha gördüm.
Kardeşim ben yemek yaptım kendim aslında ama.
Ha yaptın mı? İyi tamamdır. Benim ne kadarım kalmış? 1 dakikam kalmış kanka. 1 dakika sonra yeni challenge'lar geliyor. Hazır mısın? Bence diğer challenge'a kendini hazırla bak.
Hazırım.
Öyle boş boş durma. Benden sana söylemesi.
Ha doğru diyorsun. Dur o zaman şuradan biraz odun kırayım.
Şimdi ben ne yapayım? Ben birazcık köyleri talan edeceğim abi. Burada ne var? Fidanlar falan var. Belki ağaç büyüt falan diye bir şeyler gelir. Toksi işin daha kötüsünü biliyor musun? Bir süre sonra aynı challenge'ları verme ihtimali de var.
Ne?
Öyle bir sıkıntı var ortada. Hani o zaman bayağı zorlar bizi.
Ha.
Bu arada spawn point'inde köydeki bir yatağı mutlaka yapıştırmayı unutma. Yoksa sıkıntı yaşarsın. Born abicim gel bakayım sen şöyle. Aa 9 saniyem kalmış. 8 7 diye sayıyor valla. Toksi geliyor challenge, hazır mısın?
Benimki de sayıyor.
Oğlum bir dakika. Toksi. İşin daha kötüsü ne biliyor musun?
Baby
Valla golem beni kovalıyor kanka. Dur bakayım. Şöyle 3 blok.
sen kazanamadın.
Kanka ben kazanamadım. Challenge yapmadım çünkü.
Ha yapmadın.
Hayır hayır yapamadım ki.
Kanka komutu yolladım. Bana diyor ki sarı çiçek craftla. Bak şimdi çok basit abi. Gerçekten bu kadar da şanslı olmayabilirim.
Bana da şey diyor. Koyun kırp diyor.
Koyun kırpma diyor. Valla ben çoktan yaptım Toksi direkt.
Boran abi nerede? Sen aldın.
Çok basitti biliyor musun? Born abi ben aldım. Al lan hadi. Sana kıyak al. Şaka lan şaka, ne vereceğim?
Oo! Ve aldım ki.
Allah'ım. Neyse. Hadi yap bakayım yapabiliyorsan.
E git.
Oğlum benim challenge bitti. Ben boş boş geziyorum. Yaptım challenge'ımı.
Ha dur o zaman.
Ondan dolayı geziyorum. Adam bir git diyor. Ne yapacağım gidip? Nereye gideyim?
<chuckles> Koyun yok.
Ha, koyunların hepsini yedim.
Ha burada da var. Hop.
Ha tamam. Güzel. Şimdi bir dakika. Neymiş? Shear sheep diyor. Tamam, aynı şey bana geldi Toksi şimdi.
Sarı neydi ya? Boya craft et diyor.
Sarı boya mı craftladı? Tam zıtları sana gelmiş bak.
Hemen yaptım.
Ben de yapıyorum şimdi hemen. Tam burada önümde koyun var. Ne kadar şanslıyım ya.
Ben şunları da alayım da lazım olur.
Bak kanka birbirimize verdi, gördün mü? İşte bunlardan korkuyordum. Ne diyor? Hold on egg.
Oha!
Yumurta tut diyor. Davuk. Gel buraya davuk.
Lav kovası yap diyor.
Yaparsın da lav bulmak sıkıntı kanka ya.
Lav bayağı sıkıntı.
Peki ben davuk nereden bulacağım? Daha doğrusu yumurtasını nereden bulacağım?
Ben tavuğu geçtim. Madeni... Aa, kar biyomu var yanımızda.
Kanka vardır vardır da. Tavuğun yumurtasını nereden bulayım ki ben ya? Elimde de yok hiç.
Ya dur, tavuğun yumurtasını geç. Ben lav kovasını nasıl yapacağım?
Hold neydi? Fırlat mıydı?
Tutmak.
Ha tamam, tutmakmış. İyi, doğru tahmin etmişim. Az kalsın yumurtayı bulsam fırlatacaktım.
Hı hı.
Şu tavuktan çıkmış mıdır ya? Abi bunlar doğal tavuklar, bir de hiç yumurtlamamışlar, ben anlamadım ki.
Ben maden buldum. Aha.
F3B'ye basmak zorunda kalacağım galiba böyle giderse.
Oo, mineshaft buldum.
Yok artık. Adam oyunu bitirmeye gidiyor. Bu ciddi mi ya? Kanka harbiden bulamadım Toksi. Kanka 2 dakikam kaldı ya.
Ben hemen kova yapmak için demir buldum.
Vallahi kanka ben büyük sıkıntılara düştüm, ben sana söyleyeyim bak. Tavuk nerede benim? Gel buraya tavuk. Sen de gel. Sen takip et beni full. Hatta sen beni takip etme. Dur, burada varmış 2 tane tavuk. Alın abi, sizi besleyeceğim. Ne yapayım? Bir şeyler yapmamız lazım.
Hadi.
Hadi yumurtlayın artık.
Ben
İyi de havada oynamıyor ki abi. Bunların yumurtasını ben nereden bulacağım? Ha, büyük sıkıntı.
Hadi bir tane daha ver. Hah, verdi. Kaç saniyem kaldı acaba?
20 yaşındayım hala yumurta arıyorum ya. Muhtemelen 90 saniye falan vardır.
Bir madene girdim ama.
İnşallah bulamazsın, ne diyeyim. Rakibimsin sonuçta.
Buralar nere ya?
Ya kanka ne bileyim, sandıklara falan bakıyorum ben de, o kadar çaresiz oldum.
Aha buldum.
Buldun mu harbiden?
Bayağı ben eksi katlara falan indim galiba.
İyi tamam. Öyle, şöyle bir güzel bir avantajım var arkadaşlar. Zaten şu an scoreboard'dan görüyorsunuzdur kimin önde olduğunu ama Toksi maalesef ki minikten bir hata yaptı gibime geldi. Daha oradan yukarıya çıkacak çünkü. Yukarıya çıkmadan önce benim başıma kolay bir şey gelirse ben rahatlıkla yapabilirim bunu da. Yalnız yumurtanı tut ne demek ya, ben yumurtayı nereden bulacağım abi?
Niye alamıyorum?
Sen lan mı alamıyorsun şimdi?
Aldım.
Aha Toksi bitirdi.
Tamam, bunu bırak, gerek yok şimdi.
Ya ne olur yumurtlayın lütfen. Abi gece gündüz olmuyor ki sunucuda, ben ne yapacağım bunları? Bunlara bak, bana bakıyorlar ya, yumurtlayın lütfen.
Eyvah, ben nasıl çıkacağım?
Ne oldu Toksi, dediğime geldin galiba.
Ben harbi nasıl çıkacağım buradan?
Kanka çok basit yolları var aslında. O yaptığın lav kovasıyla mesela kendini bayıltabilirsin.
Elmas buldum.
Yok artık ya.
Ama kazmam yok.
Kanka ben patladım ya. Kanka gene koyun kırıp geldi. Allah Allah lan, bu koyunlardan ne istiyorsunuz abi? Gidip gidip koyun kırpma geliyor. Sana ne geldi Toksi?
Bana da neydi ya? Bu neydi? Kurt öldür geldi.
Kurt öldür. Sen tabi eksili katlarda çok kurt görüyorsundur mutlaka.
Tabii canım.
Sen çıkabilecek misin bu arada oradan?
Bilmiyorum.
Sen baya baya ciddili kaldın yani. Oo, demir falan varmış. Durun bir dakika, şu demirleri falan toplayalım.
Ben bayağı
Ben bu arada çok rahatlıkla bitirdim Toksi.
yani gördüm, sohbette yazıyor.
Yok yani görmediysen hatırlatayım diye dedim, hani rakibiz ya. Birazcık psikolojik baskı.
Ha, sağ ol ya.
Abi olaya bakar mısın ya? Yumurta şimdi geldi elime. Neyse ben bunu tutayım, belki tekrardan gelir. Toksi sen ne yaptın?
Ben yukarı çıktım da şimdi ben kurtu nerede bulacağım?
Ha buradaymış, gelmiş. Vallahi kanka kurdu bilmem. Tek bildiğim bir şey var, bir dakikanın kaldı.
Bir dakika kaldı.
Aa kedi.
Eyvah.
La kedi ne yapıyorsun? Toksi kurt değil de eşek var, olur mu?
Olmaz.
İlla kurt mu olacak?
İlla kurt olacak.
Arı da mı olmaz?
Arı yok.
Oy bir dakika, mağaralara baksana.
Kurt sen buradaymışsın ya.
Burada tek kurt var, o da benim.
Ben niye bulamıyorum ya koyun?
Diyorum tek kurt var, o da benim diye. Beni öldürmen lazım.
Ya bak, koyunun olduğu yerde kurt da olmalı bence. Hani şimdi ne bileyim.
Kanka koyun, bir dakika, kurt olursa koyun olmaz ki. Yiyor.
Tam işte o yüzden.
Nasıl o yüzden? Lan oğlum nasıl bir mantık bu?
<chuckles>
Sen yediğin bir şey bırakır mısın ortalıkta?
Dur bırakmam da dur şimdi bekle, inanıyorum bulacağım. Şu an bayağı 9, 8.
İnşallah bulursun. Aha 9 saniye. Aga be. Toksi üzgün.
Hadi.
Toksi sence ne gelecek diğer challenge?
Bilmiyorum, kaybettim. Ah be.
Vallahi iyi oldu kanka. No one. Ne no one mı? Lan ben bitirdim ya.
O sen kaybettiğin zaman aynısını bana diyor.
Ha tamam o zaman. İyi iyi. Kanka diyor ki Y5 yap. Gene aynısı ya.
Ya yine kurt öldür diyor. Şaka mı bu ya?
Kanka ben gidiyorum, Y5 buradan basit iş. Baba kaçar.
Ya aa.
Yalnız çok karanlık ortam. Umarım bir şekilde ölmem, eşyalarım düşmez. Abicim beni indirin aşağı. İndiği yere kadar gitmek istiyorum ben bu suyun.
Ben kurtu nereden bulacağım ya?
Oo zifiri karanlık kanka. Senin kurtu falan bilmem de ben çok kötü. Oo ölüyorum. Oğlum hiçbir şey gözükmüyor bende.
Duramam.
Hayır creeper. Ha zombiymiş pardon. Yemin ediyorum psikolojim bozuldu. Abi şöyle bir meşale yapmam lazım benim acilen.
Kurt yok kurt.
Yap meşaleyi. Tamam koy şöyle. Oh be. Dünya varmış. Oğlum bu ciddi mi kanka ya?
Sen <chuckles>
Mağaralarda öldüm ya. Of. Bir dakika. Şimdi benim acele etmem lazım. 2 dakika kaldı. 1 dakikayı resmen heba ettik. Şimdi o madene gitmek mantıklı bir karar mı? Bence değil. Ben dümdüz aşağı kırıyorum. Aha tamam, bir mağara indim. Şimdi buradan bir yere daha inmeliyim. Diyeceğim de gerçi 80 kat daha aşağı inmem gerek ya. Aha bir yere daha geldim. İyi iyi, güzel gidiyor. Böyle böyle devam. Yalnız hiçbir şey gözükmüyor. Abi ne olur vurmayın. Toksi var ya, aşağı ineceğim diye öyle yerlere geldim ki aklın hayalin durur.
Ben oyunu bitirmeye gidiyorum herhalde. Bilmiyorum, çok uzaklaştım.
Oh vallahi hasar ala ala gidiyoruz ama bakalım, umarım ölmeyiz. Buradan bir tur daha, tamam. Kaçıncı kattayım? 40. Az kaldı abi. Bir 40 daha. Yanlışlıkla 2 blok daha düştük.
Ya keşke gidemese ya.
Bir dakika dur. 36. Toksi tek korktum ne biliyor musun? 2,5 kalbim var. Aşağı yükseklikte falan düşsem yani gerçekten karizmam çok fena çizilir.
Ya buzlu biyoma geldim. Harbi mi?
Aha 7. Dur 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 7. Lan boğulacağım. Durun. Abi fulle beni. Reis fulle. Tamam fulledi. Aa bitirdim vallahi bitirdim, yaptım kanka.
Sen ölünce eşyaların gitti mi?
Kanka gitmiyormuş işte. Ben gidiyor sanıyordum. Sana o yüzden gidiyor demiştim ama maalesef gitmiyormuş.
Ha.
Hatta o yüzden şimdi yukarıya böylelikle çıkacağım Toksi.
Yok, olmuyor.
Kanka olsaydı zaten olurdu. 3 dakika boyunca uğraştın. Yalnız var ya çok iyi zamanlamayla yakaladım ha.
Hayır, iki kere nasıl aynı şey çıkabilir ki?
Kanka valla bana da çıktı. Tavuk çıkart, ne bileyim tavuk tut, ne bileyim yumurta fırlat. Enteresan şeyler geliyor.
Ya onlar kolay.
E onlar ha kolay. Yumurta aradım sağda solda. Abi gele gele şey bakar mısın? Süt işliyor bana. Ben demir nerede? Aa bir dakika, demirim var. Çok şanslı bir adamım ben ha.
Bana lav kovası tutma şeyi geldi. Ben lav kovasını bıraktıydım. Su kovası aldıydım lazım olur diye.
Çok iyi be.
Ve buzlu biyomdayım şu anda.
Harikasın kanka, devam et böyle. Gerçekten var ya şu an ağlamamak için zor tutuyormuşsun gibi bir ses tonum var Toksi.
Ya şaka mı ya? Zeminden ölmek istedim. Suya denk geldim. İstesem yapamam ya.
<laughs> İnek nerede? İnek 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 inek. Şöyle bir tane mö görelim hemen. Neyse mö görme gerek yok. Şöyle 3 tane demirimizi yaptık. Mis gibi. Şuradan da bir kovayı yaptık mı tamamdır abi. Tamam, kovayı da ayarladım. Toksi galiba bu challenge'ı da kaybettin ha. Ne dersin?
Ya yok, ben şanssızım ya.
Ha, zeminin lav olduğunu keşfetti. Sonunda buldu.
Yok, o lav değil. O lav değil.
Ha. Olsun, gene de bir şeyleri keşfetmişsin. Benim şimdi inek bulmam lazım. İnek bulamıyorum. Etrafta inek yok.
Buradan bir yere çıkılmıyor. Ben şaka mı bu ya?
Sen neler yaşıyorsun ben anlamadım ki.
Bilmiyorum ki, ben çok sinir oldum şu anda bu duruma.
Abi bir tane inek yok mu gerçekten? At sürüsüne geldim. Arkadaşlar aranızda inek gören var mı? Varmış, teşekkürler. Ver abicim sütü. Oh şöyle indireyim mideyi. Mis gibi.
Yok, bulamıyorum. Bulamıyorum ya.
Ya kanka niye ağlıyorsun ki? Şimdi Minecraft'ta en iyi oyuncu sensin de. Benden 1000 kat daha iyisin de videoyu şimdi kapatıp gideyim bak.
Yani en iyi oyuncu benim, evet.
Ya işte bak. Yediremiyor arkadaşlar, yediremiyor, görüyorsunuz. Bir de böyle challenge 3 dakikaymış, 10 dakikaymış, bana fazla geliyor. 1 dakika içinde hallediyorum, gördüğünüz gibi böyle boş boş geziyoruz sonra köyde.
Tabii canım, yumurta ararken ağlayan bendim sanki.
Toksi ne yapıyormuş? Dur bakayım, Toksi'ye bakacağım. Öyle boş boş gezmeye benzemez kanka. Haberin olsun yani, öyle sağda solda zıplamaya, ne bileyim boş gezmeye benzemiyor işler. Sen benim yumurtama laf attın da ben koskoca arazide yumurta aradım yerde bir tane bir adam. Ama buldum.
Ben de 2 kere kurt aradım. 6 dakikam boşa gitti. Hatta 9 bununla birlikte.
Yani ağlamayacaksın. Sen üçüncüyü kurtarıyorsun değil mi?
Evet, bitti.
Ha pardon.
3'ü
Bu lav'dı galiba.
Love.
<laughs> Çok da zor değil aslında be. Toksi bu benden sana çok büyük bir avantaj, haberin olsun. Ne biliyor musun?
Ne o?
Bu eli alan diğer kaybettiği tüm eller sayılmıyor ve direkt tüm maçı kazanan oluyor, anlaştık mı?
Anlaştık.
Kanka kurt öldür geldi ya. Toksi bu ciddi mi? Vallahi kurt öldür geldi.
Şaka mı?
Yemin ediyorum kurt öldür geldi.
Bana şey geldi. 200. bloğa çık.
Çok basit ki oğlum. Toprak topla çık ya da dağlara tırman.
Yani
Neyse dur ben bir kurt bulayım da şimdi herkesin aklı başından gitsin. Şimdi kurt avcısı olmak demek arkadaşlar dağları tırmanmak demek. Bunu unutmayın. Şuralardan geziyorsunuz ki öyle hayvanları ters köşe vuracaksınız.
Dağlara çık. Dağ var mı?
Valla ben bir tane dağın yanından geçiyorum şu an. Şimdi abicim kurt nerede olabilir? Ha, kurt kurt kurt. Seninki çok basit bu arada. Gerçekten gelebilecek en basitlerden bir tanesi kanka, ben sana söyleyeyim.
Bende blok yok ama öyle bir şey var.
Ya kürek yapar toplarsın. 2 stack blokta ne var? Hatta 3 stack.
2 stack değil, 3 stack.
E tamam, toplanır. Peki sana bir şey soracağım ama dürüst olacaksın, tamam mı?
Ne o?
Su kovan nerede?
Bende.
Tamam.
Hani şey düşündüm. 300 bloğu hesapladın, hata yaptın. Yukarıya kadar çıktın, sonra aşağı ineceksin, geri çıkacaksın falan, ne yapacaksın acaba diye düşündüm de.
Aha.
Suyu varmış Allah'tan. Ondan dolayı sordum.
Kazmam.
Sana bir şey diyeyim, ben bence burada bulurum kanka. Bak burada atlar falan da var.
Bul bul.
Bulursam zaten var ya, oyunu sil git kanka, o kadar diyorum sana. Niye öyle bir şey dedim bilmiyorum ama sil bence. <laughs>
Yok o kadar yapmam da.
Kanka inanılmaz yerlere geldim. Bak buralarda geceleri garanti iskelet zombi ordusu çoğalıyordur. Genelde böyle Minecraft'ın ben ilk oynadığım zamanlarında arkadaşlar böyle yerlerde çok da kurt bulabiliyordum. Ondan bir yola çıkıyorum ama yani sürüm 1.18 herhalde bulamam. Bakalım ya, gene de belli olmaz. Bayağı ilerlettim çünkü kanka alanları. Bir görsen ta nerelerdeyim.
Hmm.
Bir dakika kaldı. Abi huş ormanında kurt çıkar mı?
Çıkmaz çıkmaz.
Çıkmaz mı?
Dur ben birazcık blok kırdım. Tepeye gidiyorum şu anda.
Vallahi sen de yapamayacaksın gibime geldi ama hadi bakalım dur. Kanka bunu yapamazsan, daha doğrusu ikimiz de yapamazsak az önceki skorlar mı geçerli oluyor şimdi?
Çıkabilecek galiba.
İyi tamam, her türlü çok rahatım o zaman. Yalnız arkadaşlar fark ettiniz mi?
Hadi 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 hadi.
Lan ne oluyor? Oğlum oyun çöktü. Abi şu olana bakın ya. Toksi yemin ediyorum var ya, sunucuyla anlaşma sağlamış, oyunun falan çöküyor.
<chuckles> Bilmiyorum.
Ne kadarın kaldı? Bilmiyorsan güzel.
Hayır 8 saniye. Hadi çık artık.
8 saniye mi?
Çık. Kaçıncı kattayım?
Çıkamadı, kesin çıkamadı var ya.
196 7 yaptım. <laughs> Son saniye. Aa, yaptım. Son saniye.
Oğlum tamam sakin ol, sanki dünyayı kurtardı.
<laughs>
Ya zaten ben bug'a girmişim ki arkadaşlar, hale bakar mısınız? Benim challenge bile bitmedi ya. Oyundan bir düştük, tam düştük harbiden. Neyse.
Hiçbir şey gözükmüyor.
Toxin'in bu çabası beni bitirdi. Gerçekten bu kadar kazanmak istediğini bilseydim direkt oyunu bildiğiniz bırakırdım. Adam baya baya sağlam bir challenger gibi geldi, anlamadım ben. Eğer bu tarzda farklı challenge'ları da başka arkadaşlarımıza, yani başka arkadaşlarımıza derken ekiple beraber de yapmamızı isterseniz bu videoyu şöyle sağından like'ları yapıştırmayı ve kanala da hala abone değilseniz abone olmayı ve üstüne de buraya kadar izlediyseniz çığlık atan Toksi yazmayı yorumları... Yok lan, o nasıl bir cümle? Eğer buraya kadar izlediyseniz de yorumlarda mutlaka çığlık atan Toksi yazmayı unutmayın ki biz de buraya kadar kaç kişi izlemiş onu görmüş olalım. Bugünlük de artık bizden bu kadar olsun, o zaman başka görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.